Allah bizimkilerle size konuşacak da telefon çekmiyor. Annem de buraya çıkamıyor.
Ulaştın mı oğlum, ulaştın mı sen? Ben ulaşamıyorum, benim oğullarım uzak yerlerde. Kim orduda?
Telefonlarımızda çok sıkıntı var, çekmiyor. Öğrenciler program atmak istiyor derse gelmiyor. Sıkıntı.
Peki burada
İnternet yok. Aşağıdan arıyorlar, ulaşamıyorlar.
ne
Bir hasta olsa bir yere ulaşıp haber edemiyoruz.
Şu an Bede yengem de senden konuşmak istiyor ama ulaşamıyor sana.
Ulaşamıyorum, ulaşamıyorum, ulaşamıyorum. Çocuklarım uzak yerde, ben ulaşamıyorum. Orada direğe de çıkamam. Telefonumuz çekmiyor. Uzakta yeğenlerim, oğlum asker. Alıyor asker, ulaşamıyorum. Dire, direğe de çıkamam, dizim ağrıyor.
Nerede asker?
Ee, kimi orduda, kimi Irak'ta, üç dört tanesi yeğenlerim Irak'ta. Çıkamıyor. Biri direğe çıkacak, oradan haber alacak, biz işte duyacak. Öyle bir haber alıyor. Ulaşamıyor.
Hadi çabuk telefon çekmiyor, çekmiyor. Sesin yetti yana. Köyümüzde telefon büyük bir sıkıntı. Haberleşme hiç yok yani. Biraz değil sıfır diyorum haberleşme. İnternet yok. Bütün bu köy halkının, sakinlerinin, çocuklarının yüzde sekseni askeri personel. Kimisi Suriye'de, kimisi Kuzey Irak'ta, kimisi Hakkari'de. Yani bunlar çocuklarıyla iletişime geçemiyor, haber alamıyorlar. Bir tanesi ya direğe çıkacak, ya dama çıkacak da çocuklardan bir tanesinden zorla kesik kesik de olsa işte ben iyiyim duyabilmek için zor şartlarda iki kelime alabiliyorlar ancak. İnternette bir görüntülü konuşamıyor, çocuğunu göremiyor annesi. Anne de çıkamıyor o direğe. Ne yapacak bu vatandaş? Yetkililerin sesimizi duymasını istiyoruz.